Eh, ulan son zamanlarda yapacak hiçbir şey yok ya. Hmm, acaba ne yapsam? Aha, vallahi buldum. En son G T A'da çıkacaktı değil mi lan? Ama paralı olacaktı. Ama ben fakirim ama enayi değilim. A P K indirip G T A altı oynayayım bari. <laughs> Eh, geldik. Hadi bakalım. Ah. G T A altı virüsüz full A P K indir.
Bu site bağlantı için güvenli değil. Ya <laughs> salla ya. Bu ne lan? Oyna G T A altı. Fotoğrafı G T A altı ama fotoğrafı tam kesmemişler bile ama neyse ya, sonuçta G T A altı yazıyor.
Ah aptal kafam. Nereden indirdim lan ben bunu?
Lan ne oluyor? Ekranda bir sürü G T A altı var.
Ne? Adres lan virüs kovucu altı bin yetmiş kur kurtul. Bu ne lan, beş yaşındaki çocuğun oyun nickname'i gibi. Ya bu da virüsse? Ama başka çarem yok. Mecbur indireceğiz.
Dosyalar ele geçirilir.
Görüntü git.
Dosyalar.
<laughs> Oğlum gitti bilgisayar. Bekle lan. Oğlum bir şey kokuyor. Lan, lan yanık kokuyor.
Lan ne olmuş buraya? Lan ev yanıyor.
Kita.